Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox Race Clicker'dan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, ben, ben değiştim arkadaşlar. Ninja Holding yani Ninja. E, bugün arkadaşlar en hızlı olmaya çalışacağız. E, ben bine kadar da iki bin hatta. E, arkadaşlar bayağı bir hızlandım Slingshot. Hepsinden de hızlı olabilirim arkadaşlar. Niye kilitler başlamadı anlamadım. Destek olabilir. E, burada bir şeyler var. Roblox istiyor. Olmaz. Slingshot arkadaşlar. Bu oyun bizi çok sevdi yani. Aha. En dandiğini vardı. Neyse. O kadar da olmaz ya. Kaç istiyor? Evet tamam repeat. Başlıyor arkadaşlar. Hemen şöyle koşalım. Aha altından mı hızlıydı? Arkadaşlar ben çok yani e, değiştim bu oyunda yani videoda diyecektim de Slingshot. Çok hızlıydı arkadaşlar. Dönüşlerle abi e, çok hızlı diyebilirsin. Abi e, ışık hızını geçtin diyebilirsin. E, o, o kadar ışık hızına ulaştım ki şu anda. Slingshot bilmezsiniz siz arkadaşlar. Petler ortada da attım ki batar mısınız? Petlerimi. Oğlum. Arkadaşlar Slingshot Slingshot yani. <laughs> Neyse abartmaya da yok. Oo, oo, oo. E, Winsim yirmi arkadaşlar. Dönüşler uçtu arkadaşlar şu anda. Avatar değiştim yine. Avatarım değişti unutmayın. Neyse. Abartmaya gerek yok diyebiliriz. Abi Slingshot durdursa zaten Slingshot beni durdurdu diyelim ki. <laughs> Niye olmasın ki? Dur Slingshot. Abartmaya gerek yok. Oha. Evet arkadaşlar dönüşlerle elliye yetişti arada artardı yani. E, e, az kaldı yani Slingshot Recording diyecekti yani Slingshot Recording. Ya da Slingshot beni durdurdu diyelim ki. Ne olmuştu? Neyse Slingshot. Abi Slingshot Recording diyecek. O, o ödüm patladı Slingshot yaptı. Oğlum ya neyse. Du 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 du. İyice tada da dit. A a a a a a a otuz bin. A a otuz bin. Evet abi en dandiğinden vardı bana petten atasa <laughs> en dandiğini vardı bana. Level al. Slingshot vardı zannettim. Dün sesi derinde Slingshot geliyor zannettim onu. Yani hatırlayayım ama Slingshot vermedi. İyi ilerideyiz. Neyse arkadaşlar yüzü de değiştir. Ne yap bir neyse tartışlar artık. Beş yüzü de mi değişecek? Yoksa biz rekoru kırdım. Oo! Abi oynadı. Ödüm patladı. Evet ödüm patladı. Aa. Hı. Neyse. Abi. Abi dondu tamam. Hemen şöyle petimizi açalım. Abi. Dur oyun dondu. Bu arada cidden oyun dondu. Niye? Niye açamıyorum? Ha. Çatamata olsaydı. Ha. Abi oyun çok donuyor.
E, açabilir miyim? Paramı boşuna da verdim zannettim. River. Yeni açacağım. Hayır. Dur dur. Slingshot. Ba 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 ba. Du, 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 du. Bir şey süreceğim. Bakın şimdi. Abi slingshot mı daha diyor? Tamam. Abi dıdın sesi deyince slingshot deliyor ya. Ondan biraz korkuyorum zaten arkadaşlar. E, slingshot beni durdur diyelim ki. Neyse. İyi olmasın ki. Neyse siz de anlarsınız. Ama e, yorum kesinlikle değecek. Onu unutmayın. Abi ışık hızını değiştik. Bir bin. Oha. Işık hızındayız. Huu. iki bin. Oha. Değiştik. Uuu. Üç. Oha. Slingshot. Ooo. Değişti bro be. Aa, aa. <laughs> Abanmaya gerek yok. Fatih. Neyse arkadaşlar. Aha. Uçak. Oha, ilerliyoruz bu arada. Arkadaşlar bu oyun baya bir ne yani iyi olmaya başladı, evet. Elektrik arkadaşlar. Rebirth de mi var? Aa. Yapabiliyor muyuz? Ne, neyse yapmayacağım ben. <laughs> Öyle bir şey yaparsam gene başlarım. Neyse. Oyunda Rebirth bile varmış. Ben sandım ki Rebirth yok sandım. Ama Rebirth varmış oğlum. Neyse Slingshot deyince, Slingshot deyince belli. Senin let only beni durdurdu diyelim. Senin let only çünkü ismi. Neyse. Abi ödüm patladı ya. Dur. Dur, ödüm patladı. Hemen arkadaşlar oyun mu bitecek biz ya? Abi. Anca biz yani. Diyebiliriz yani arkadaşlar. Senin de orada yumuşatalım mı? Yumuşatalım. <laughs> Neyse abartmaya gerek yok. Fart edit. Dur, elli bin olduk. Abartmayalım arkadaşlar farttan. Fart biliyorsa sevmez arkadaşlar. Bu fart yedi demek. Pırt yedi demek. <laughs> Dur. Slingshot orada. Abi Slingshot daha değil zannettim oğlum. E, dün sesi deyince Slingshot deliyor ya. Ama artık dalmıyor herhalde. Aynen. Ödüm patlası bile dalmadı herhalde. Neyse. E, beş yüz. İnşallah dalmaz bu arada. Oha, elli bin yaptık biz. Ne yaptık biz? Dur. Ne yaptık biz? Rekoru mu kırdık oğlum biz? Cidden bu arada çok ilerledik. Hadi. Hadi beş yüz bin deş. Hadi. Hadi. Koş. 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 Hayır. Bitme. Oh, oh. Değiştim değiştim değiştim. Oğlum sakin değiştim. Dur yine şundan açalım. Oğlum bana şimdi liver'ı verirsen kamerayı bir yumruk atarım. Liver. Bu oyun benim de daldı geçiyor. Bu oyunda benim daldı geçiyor ya. Abi Slingshot mı daha diyor, tamam. Dilerse zaten Slingshot beni durdurdu diyelim. Fikri iyi değil mi? Abi hep River vardı oyunda. Bakar mısın? River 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 River. Oğlum River'ı istemiyorum ben. Aa, ki başlamış Allah. Allah. Aa yedi yedi. Aa aa. Şimdi basıyorum atata sesi duyun sadece.
Dördüncü sıraya basıyorum. Ay! Abi baba baba bas. Abi. Aa! Oha! Rekor kırdık. Dur. Oha. Şimdi geçer miyiz artık? Geçeriz. <laughs> Hadi şimdi şart. Bas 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 bas. Hop. Ha, oğlum çok hızlı olunca patlıyoruz bu arada. Oha dur oha. Bu arada çok hızlandık bu arada. Oha, ışık hızını bile geçtim şu anda. Screenshot. O o o o o o. Abi screenshot mı daha neyse. Hep öyle oluyor. Dur arkadaşlar. Dur. Arkadaş oğlum ben neysem artık çok hızlanmışım. <laughs> Neyse. Ben bu oyunda değiştim değiştim de aldım artık bu sefer. Neyse başka bir şey yapmadım. Sonra videoyu çektim. altmış tane winimiz oldu şu anda. E, ortada hızlıydı şu anda. E, altmış üç winimiz var. Yok artık. Buradan da dönebilirsiniz. Neredeyim ben? Tamam. En aşağıda değilim, tamam. Şurada hep altı win diyor arkadaşlar. Winler diyor. altı win. Evet. altı winim. Bu kadar. Başka bir şey değil. Evet, başka bir şey değil. altı win. Sıfır şeyimiz var rebirth'imiz. Yedisimiz yani hızımız iki bin. Tamam. Hadi. iki bin yedi yüz. Tamam. Hemen gidelim. Oğlum ben yüzü de ettim bu arada. Dur elli mi? Yüzü mü? <laughs> Kafam karıştı. Dur. Senin hut. Senin hut. <laughs> Neyse senin çat. Daha da etmeyelim. Dur. Tamam. Evet arkadaşlar, herhalde beş yüzü de geçeceğiz. Ondan biraz mutluyuz, evet. Hadi biraz mutluyuz. Abi retoru mu çırdım ben? <laughs> Retor çırdım cidden, düşünsenize retoru çırıyormuşum. Oğlum bu oyunda dedim size çok hızlandım arkadaşlar. Aha beş yüz bin. Oy! Oha dedim. Oo, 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 du, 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 du. Arkadaşlar yüz bini mi geçecek, bin bini? Yok, bin bini geçecek. Senin hut. Senin şart. Arada biraz uzakta yüz e, ta yani yüz e, bin pa, ta, pardon yani. Konuşmayı unuttum. E, bitti. Sanırsam bitti ama yetiştik yani hatta. Dur. River verersen kamerayı bir yumruk atarım sana bu arada. Biliyor musun? Öyle bir şey olmasın lütfen. River vardı yeni ya. Oğlum endamcık peti veriyor. Evet. Ağlama battı. <laughs> Neyse bakmayı gerek yok. Fark yemeyelim. Oğlum adamların win'i bakar mısınız? Adamın win'i üç yüz. Oha. Adamlar coşmuş be. Oha ya. Win'lere bakar mısınız? Adamlar çok pro. Dur cidden çok pro bu arada. Ana win'i bir, bir. <laughs> Ana. Ana kilitler başlamış. Bir hala konuşuyor, dalga geçiyor zaten. <laughs> Oğlum biz niye öyle yapıyoruz ya? Hadi. Ya ya. Dalga geçtik biz ya. Evet öyle oldu işte arkadaşlar. Neyse de yapmayın bunu kesinlikle. Tehlike aynı aynı değil. Şanslıyım. Oo.
Abi ama hızlı değilim bu sefer bir yerde ya. Işık hızındaydım ya. Aa, geçi oha. Dur. Işıklı inşallah daha zannettim. Oy. İnşallah. Oğlum gaza bastık. Dur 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 dur. First person yapalım artık. First person bir ev yapalım. Oğlum. Oha seksen bir yaptım. Ya dur. Konuşmayı unuttum ya. Su içtiğim için neyse. Evet, konuşmayı unuttum işte. Aha. on bin. Tamam. Oha. O a i ya i i ya a. Sitlin hut. Sitlin hut. Gelemezsin sitlin hut. Abi dur abartmayın. Part yeriz. Aha. Arkadaşlar. Oğlum ya oyunda çok iyi. Dur. yüz bin yapacağız bugün. Evet yüz bin yapacağız. Yapamazsak da inşallah ya da. Neyse ama sizin ben beni durdurdu diye. İyi fikir değil mi? Ama şimdi çok uzun yaptık değil mi? sekiz dakika mı? Neyse bitireyim artık. Like atın, abone olun, yorumlar açın. Lütfen sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.